Merhaba arkadaşlar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Ofisimizin ilk videosunu hazır sistem videosuyla taçlandırıyoruz. Önümde de görmüş olduğunuz gibi üst düzey parçalardan oluşan çok güzel bir sistem var. İncehesap ve NZXT işbirliğiyle hazırlanmış İncehesap'ın Magic Gold isimli hazır sistemini bugün sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Aslında sistem bana geleli yaklaşık 3-4 gün oldu. 3-4 günden beri ben sistemi kurdum, oyun oynadım, video editledim, kurgu yaptım. Sistemden gerçekten çok başarılı sonuçlar aldım. Özellikle NZXT parçalarından oluşması soğutma tarafında sistemi bir adım daha öne çıkartıyor. Zaten yaptığım oyun testlerinde de göreceksiniz. NZXT sıvı soğutma, NZXT'nin kasası 14700K gibi güçlü bir işlemciye gerçekten buz gibi çalışma imkanı sağlıyor. Bizi takip eden arkadaşlar biliyor fakat bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim, ofisimi eskiden olduğu gibi Kahramanmaraş'a taşıdım arkadaşlar. Yeni geldim, sitede biraz şehir dışında olduğu için kargolar buraya belirli günlerde geliyormuş. Sistemde gecikmesin diye ben kargoyla gidip aldım. İki paket şeklinde geldi. Bir kasa zaten bize kurulu olarak geliyor. Bir de bu parçaları falan ekstra bir kutuya koyup gönderiyorlar. Kasayı aldım, elimde sürüklüyorum. Diğer koliyi de arkadaşlar omzuma aldım. Asansöre bindim. Şimdi buradaki komşu ahalisini de tanımadığım için asansöre benle birlikte bir genç bir arkadaş bindi. Bizim takipçi kitlemiz yaşında. Elimde böyle koliler falan olunca beni kargocu zannetti. Üstünde de böyle İncehesap bantları falan olunca abi dedi, bilmem kim bilmem kime mi geldin dedi. Dedim ben kargocu değilim. Ya biz de dedi İncehesap'tan 4090'lı bir sistem dedi söylemiştik, onu bekliyorduk dedi. Bir böyle gözümde bir ışıltı gördüm arkadaşlar. Hani kendi sistemi geldi zannetti garibim. Ben de dedim ki yok, ben bu sistemlerin tanıtım videosunu çekiyorum. Aşağıda ofisim var kardeşim. Sen beklemeye devam et dedim. Güzel bir diyalog yaşadık. Neyse, bu tatlı anın ardından isterseniz yavaş yavaş sistemi tanıtmaya geçelim. Bu sistem bahsetmiş olduğum gibi İncehesap ve NZXT işbirliğiyle hazırlanmış üst düzey bir Intel ve Nvidia'dan oluşan bir sistem. Kasamız, sıvı soğutucumuz ve PSU'muz NZXT marka. Sistemin işlemci tarafında Intel i7 14700K gibi LGA 1700 soket yapısına destek veren mükemmel bir işlemci var. Bu işlemci toplamda 20 çekirdek 28 izlekten oluşan bir işlemci. Fakat hem performans çekirdekleri hem verimlilik çekirdekleriyle işlem yapıyor. Sistemde oyun gibi, kurgu gibi, çizim tasarım programları gibi ya da misal oyun canlı yayını yapıyorsunuzdur. Bu noktada performans çekirdekleri devreye giriyor. 8 çekirdek 16 izlekten oluşan bir performans çekirdek yongası var. Bunlar normalde temel hızda 3.4 GHz'inde çalışırken gerektiği durumlarda kendini 5.6 GHz'e kadar Turbo Boost teknolojisiyle yukarı alabiliyor. Yine arka tarafında 12 çekirdek 12 izlekten oluşan verimlilik çekirdekleri bulunuyor. Bu verimlilik çekirdekleri aslında hem performans çekirdeklerine yardımcı hem de siz performans gerektirmeyen gündelik kullanımdaki işlerinizi yaptığınızda bu çekirdeklerden ekstra faydalanmış oluyorsunuz. Bu çekirdekler de temel hızda 2.5 GHz hızında çalışırken gerektiği durumlarda yine 4.3 GHz'e kadar kendini boostlayabiliyor.
Bu işlemcinin 125 Watt gibi bir TDP değeri bulunuyor. Aynı zamanda 33 MB'lık bir L3 ön belleği bulunuyor. Aynı işlemciyi ben de kendi hazır sistemimde kullanıyorum. Genelde hem oyun odaklı hem de aynı zamanda video edit, kurgu, Premiere tarzı programları kullanıyorum. Gerçekten edit, montaj, kurgu da bana mükemmel derecede yardımcı oluyor ve yaptığım işlere hız ve değer katıyor diyebilirim. Tabii ki böyle bir işlemciniz olduğu zaman bu işlemci K serisi olduğu için ekstra bir soğutmaya ihtiyaç duyuyor. İçerisinden stok soğutucu çıkmıyor. Zaten çıksa da stok soğutucu böyle güçlü bir işlemciyi soğutmaya yeterli gelmiyor. Onun için sistemde önümde de görmüş olduğunuz gibi NZXT Kraken Elite 360 mm RGB sıvı soğutucu kullanılıyor. Bu sıvı soğutucu aynı zamanda ekranlı bir sıvı soğutucu. Bu üzerindeki ekran 640-640 çözünürlüğünde 60 Hz'i destekleyen bir ekran. Onun için ekranda kullandığınız bu animasyonlarda mükemmel bir akıcılık var. Bu ekranı NZXT'nin NZXT Cam uygulamasıyla birlikte kontrol edebiliyorsunuz. İçerisinde farklı arayüzler, sistemin temel durumunu gösteren, sıcaklık durumlarını gösteren, ayrıca saatler, ekstra animasyonlar kullanabileceğiniz bir uygulama. Haricinde üzerindeki RGB ışıkları da yine NZXT Cam uygulamasıyla birlikte kontrol edebiliyorsunuz. NZXT Kraken Elite'in üzerinde bir Asetek pompası var. Bu pompa 2800 RMP'ye kadar hızlı bir şekilde çalışabiliyor. Hem işlemcinizi serin tutmaya hem de sessiz çalışmasıyla gündelik işlerinizde sizi rahatsız etmiyor. Piyasada bulunan birçok sıvı soğutucu gibi kurulumu zor değil arkadaşlar. Birçok işlemci ve soket yapısını içerisinde barındırıyor ve pompadan çıkan tek bir kabloyla kurulumu çok rahat bir şekilde kontrolcü üzerinden yapabiliyor ve dediğim gibi NZXT Cam uygulamasıyla kontrol edebiliyorsunuz. Zaten yaptığım oyun testlerinde de göreceksiniz arkadaşlar, işlemci neredeyse ısınmıyor diyebilirim. Benim şu an kendi kullandığım sistemde büyük ihtimalle ya termal macunum eskidi. Normalde boşta 60'ta çalışırken bu sistemde zaten NZXT'nin pompasının üzerindeki ekranda görüyorsunuz 34-35 derecelerde çalışıyor ve oyun içerisinde 60, en fazla 70'leri falan görüyor. Dediğim gibi 14700K soğutması gerçekten zor bir işlemci ama NZXT Kraken 360 Elite RGB bunun üstesinden çok rahat bir şekilde gelebiliyor. Sıvı soğutucuya diyecek tek bir lafım yok arkadaşlar. Performans ve görsellik açısından bize büyük şeyler sunuyor. Sistemin anakart tarafına geldiğimiz zaman Colorful markasının Z790M Plus D5 modelini görüyoruz. Bu anakart LGA 1700 soket yapısına destek veren Mid ATX bir anakart. Üzerinde 4 tane RAM slotu barındırıyor. Bu RAM slotlarına 32 GB single olmak üzere 4 tane RAM'den 128 GB'a kadar upgrade yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda taktığınız RAM'leri 6800 MHz'e kadar XMP desteği sayesinde hız aşırtma sağlayabiliyorsunuz. Yine anakartın üzerinde 3 tane PCI 4.0'a destek veren NVMe M.2 SSD çıkışı bulunuyor. Ayrıca PCI slotu tarafında da PCI 5.0'a destek veriyor. Biliyorsunuz ki Intel 14700K'nın dahili grafik yongası bulunuyor. Eğer herhangi bir ekran kartı kullanmazsanız ya da ekran kartınızı garantiye gönderme durumunuzda anakartınızın üzerinde bir tane HDMI, bir tane de DisplayPort görüntü çıkışı bulunuyor. USB Ara birimi tarafında 4 tane USB 2.0, 2 tane USB 3.2 Gen 2'ye destek veren bir tip A portu, bir de tip C portu bulunuyor. Hemen altında 2 tane USB 3.2 Gen 1 portuna destek veren tip A çıkışları bulunuyor. Üzerinde hızlı internete bağlanabilmeniz için 2.5 GB'lık LAN portu, aynı zamanda Hi-Fi sesi destekleyen 3.5 mm'lik kulaklık ve mikrofon portları bulunuyor. Sistemin içerisinde Apazer Panther RGB 1x16 6000 MHz DDR5 GL40 RAM'lerden 2 tane bulunuyor. XMP'ye destek veriyor. Anakartın içerisindeki XMP profilini açarak 6000 MHz hızlarda çok rahat bir şekilde bu RAM'leri kullanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda bu RAM'ler RGB aydınlatmalı ve metal soğutma bloklarını üzerinde barındırıyor. Sistemin depolama tarafına geldiğimiz zaman Apazer markasını görüyoruz. Apazer'ın 1 TB'lık PCI 4.0 7300 MB bölü saniye okuma, 6000 MB bölü saniye yazma değeri veren NVMe M.2 SSD'si sistemin depolama tarafında bize destek veriyor. Bu SSD Gen 4 bir SSD, aynı zamanda üzerinde metal soğutma bloğuyla birlikte geliyor. Benim sentetik yapmış olduğum testlerde 6678 MB bölü saniye okuma, 6074 MB bölü saniye yazma değeri verdi. Sistemin ekran kartı tarafına geldiğimiz zaman hem kasanın içerisinde hem de önümde görmüş olduğunuz gibi GainWard markasının Nvidia RTX 4080 Super ekran kartını görüyoruz. Bu ekran kartının GDDR6X 16 GB'lık bir video belleği bulunuyor. 256 bitlik bir veri yolu genişliğine sahip. Normal şartlarda 4K oyunculuk için tercih edilebilecek bir ekran kartı. Ben ofisimde 4K monitör olmadığı için 2K monitörde oyun testleri yaptım ve gerçekten başarılı sonuçlar aldım. Yani 2K oyunculuk ya da 4K oyunculuk için bu ekran kartını tercih edebilirsiniz. Ekran kartı 2.5 slotluk bir yer kaplıyor. Arka görüntü çıkışlarına baktığımız zaman 3 tane DisplayPort, bir tane de HDMI yuvası bulunuyor. Bu çoklu çıkışlar sayesinde 2 monitör, 3 monitör kullanabilirsiniz. Özellikle benim gibi edit, montaj, kurgu ya da tasarım çoklu monitör kullanacak arkadaşlar için gerçekten güzel bir özellik. Ekran kartı 3 fanlı soğutma bloğu ile geliyor. Üzerinde soğutmayı orantılı bir şekilde dağıtmak için metal bir backplate bulunuyor. Kartın bazılarına göre eksisi olabilir, bazı arkadaşlara göre artısı olabilir. Üzerinde herhangi bir RGB ya da aydınlatma maalesef bulunmuyor. Eğer sadelikten hoşlanıyorsanız bu sizin için bir artı olabilir ama kasa böyle RGB olsun, her yerinden RGB fışkırsın diyorsanız bu sizin için belki bir eksi durum oluşturabilir. Ama ben yaptığım oyun testlerinde aldığım FPS değerleri, sıcaklık değerleri ve performans değerlerine baktığım zaman bu ekran kartından böyle genel çaplı bir performans normalde beklemiyordum. Soğutması gerçekten çok güzel. Tabii ki artık tanıttığımız sistem videolarından alıştınız arkadaşlar. RTX olduğu zaman biliyorsunuz ki ışın izleme olmazsa olmaz. Işın izlemeli oyun denedim. Haricinde Nvidia'nın birçok teknolojisini içerisinde barındırıyor. Nvidia'nın refleks düşük gecikme teknolojilerini kullanarak rekabetçi oyunlarda bir adım öne geçebiliyorsunuz. DLSS 3'ü destekliyor. DLSS 3 destekleyen oyunlarda FPS'inizi herhangi bir görüntü kaybına mahal vermeden 3 katına kadar neredeyse artırabiliyor ve Nvidia'nın Frame Generation teknolojisini 4000 serisi kartlarda kullanabiliyorsunuz. Bu teknolojide FPS'inizi yapay zeka kullanarak araya sanal kareler oluşturarak oynadığınız oyunlarda yine kalite kaybına uğramadan FPS'inizi tavan noktasına kadar çıkartıyor ve oyundan aldığınız keyfi 2'ye 3'e katlıyor diyebilirim. Sistemin kasa tarafına geldiğimiz zaman yine NZXT markasını görüyorsunuz. NZXT'nin H7 Flow isimli ATX Mid Tower kasası bu sistemi içerisinde barındırıyor. Gayet geniş bir kasa. Boyutlarını şuraya yazıyorum. Ortalama 11.1 kilo civarında bir ağırlığa sahip. Bu kasayı diğer kasalardan ayıran güzel özelliklerden benim en sevdiğim bu kasanın modlanabiliyor olması. Aynı zamanda bu kasada herhangi bir vida tasarımı çok kullanılmamış. Yani ön kapağını açmak için hemen kenar noktasından direkt mandallarla direkt çektiğiniz zaman elinize geliyor. Aynı keza yan taraf ve üst tarafı da arkadaşlar şöyle küçücük bir hareketle alabiliyorsunuz ve geri tekrar takmak istediğinizde arkadaşlar kasayı yerine yerleştirip hemen çıt çıt noktalarından bastırdığınızda bu kasayı herhangi bir vida sökmeden takmadan çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu durumda kasanıza anlık müdahale etmek istediğinizde işte kasadan vida sökeyim falan uğraşmak yerine hemen camı çıkartıp kenara alıp kasanızın iç kısmına müdahalenizi yapıp geri tekrar kolayca kapatmanızı sağlıyor. Tabii ki bu kasa görmüş olduğunuz gibi ön tarafında 3 tane 120 mm'lik adreslenebilir RGB fanla birlikte geliyor. Bu ön tarafındaki fanları NZXT Cam uygulamasıyla kontrol edebiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Zaten kasanın yapısı delikli ve mesh bir yapıda, ön tarafı tepe kısmındaki ızgarası, arka tarafında bol miktarda delikli bir tasarımdan oluştuğu için hava akışı gerçekten mükemmel. 3 fanla bile egzoz fanı olmadan kasanın içinden sıcak havayı tahliye edebiliyor. Aynı zamanda kasanın modlanabilir olduğunu söylemiştim. Alt kısmında ekran kartını sıvı soğutucu olarak kullanmak isteyen arkadaşlar için 420 mm'ye kadar sıvı soğutucu desteği veriyor. Üst kısmına zaten bizim sistemde kullanmış olduğumuz gibi 360 mm'ye kadar radyatör bağlayabiliyorsunuz. Üst görüntülerde de göreceksiniz arka tarafında kablo bağlama haznesi gerçekten mükemmel. Yani siz herhangi bir bilgisayar toplamayı bilmeseniz bile ya da kablolama konusunda korkuyorsanız bu kasa zaten hazır kablolanmış olarak geliyor ve size kablolama konusunda ekstra zorluk yaşatmıyor. Kasanın içerisine 10 adede kadar fan bağlayabiliyorsunuz. Üst bağlantı noktalarına baktığımız zaman kasanın açma kapama tuşu, 2 adet USB 3.0, 1 adet tip C girişi, bir de kulaklık ve mikrofon bağlayabilmesi için 3.5 mm'lik giriş sunuyor bize. Üst bağlantı noktaları çok minimal olmuş. Ben çok beğendim. Özellikle tip C bağlantısını çok kullanıyorsanız kasanın arkasına gitmeden üzerinden direkt kontrol sağlayabiliyorsunuz. Bu sistemi güç olarak yine NZXT'nin C850 Gold isimli 850 Watt 80 Plus isminden de anlayacağınız üzere Gold sertifikalı full modüler PSU'suna emanet ediyoruz. Bu PSU Modüler bir PSU, içerisinde 135 mm'lik dinamik rulmanlı bir fan bulunuyor. Bu fan gayet sessiz çalışıyor ve PSU'nun arka tarafında 0 RPM modunu destekleyen bir buton bulunuyor. İsterseniz çalıştırabilirsiniz. PSU sisteme güç vermesi durumunda otomatikman devreye giriyor. Ama gündelik yaptığınız işlemlerde ekran kartının üzerinde bulunan fanlar gibi kendini kapatıyor ve sessiz bir çalışma ortamı sağlıyor. Ve NZXT PSU'nun 10 yıl garantisi bulunuyor arkadaşlar. 10 yıl boyunca zaten bir sistemi biz kullanmıyoruz. Herhangi bir güçten kaynaklı durumda arkadaşlar PSU'nuzu 10 yıl boyunca garantiye gönderebiliyorsunuz. PSU'ya da söyleyecek ekstra bir sözüm yok ama arkadaşlar PSU'nun içerisinde maalesef 4000 serilerini destekleyen çıkış bulunmuyor. Ayrıca ekran kartının içerisinde çıkan dönüştürücü kabloyu kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Ama tabii ki NZXT markası kendi bünyesinde olan cihazları her sene upgrade ediyor. Bu model de 2023 üretimi olduğu için içerisinde dediğim gibi bu çıkış bulunmuyor. 2024 varyasyonunda bu kablo da değişecektir. 4000 serilerine destek verecektir. Evet arkadaşlar, sistemde kullandığımız parçalar bu şekildeydi. Ben gerçekten sistemi çok beğendim. Şöyle genel anlamda baktığınız zaman sıvı soğutucu, anakart ve ekran kartının siyah olması beyaz ve siyahı gerçekten güzel kombinlemiş diyebilirim. Şimdi sizleri daha öncesinde yapmış olduğum oyun ve performans testlerine göndereceğim. Sistemin performansını merak eden arkadaşlar beklesinler. Bu arada videoları izleyen arkadaşların %70'i 80'i kanalımıza abone olmadan çıkıyor. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza bir ufak abonelikle bize destek olabilirsiniz. Oyun testlerine geçmeden önce hemen bir saniyenizi ayırıp aşağıdan bir abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi oyun testlerine, daha sonrasında da finalle buradayız. Evet arkadaşlar, sistemdeki ilk oyunumuz Avatar. Değerleri görebilmeniz için köşeye bir Afterburner uygulaması kurdum. Şu anda öncelikle şuradan bir ayarları durdurayım. Oyuna başlamadan önce video tarafını size göstermek istiyorum. 2560'a 1440 yani 2K çözünürlükte Gigabyte monitörümüzde oyun oynuyoruz. 144 Hz yenileme hızımız var. Nvidia DLSS'i kullanıyoruz ve kalite modunda arkadaşlar. Grafik tarafına geldiğimiz zaman da burada custom demiş. Ben bunu şöyle bir ultra yapacağım. 16 GB'lık video belleğimin şu anda 12,5 GB'ını neredeyse kullanıyor. Uygula diyeceğim. OK diyeceğim. Ve oyunumuza şu anda ultra ayarlarda geri döndük arkadaşlar. Ekran kartımın gördüğünüz gibi %100'ün tamamını kullanıyor. 14 GB'lık bir video belleği kullanımı var. 310 Watt'lık bir TDP değerim, 70 derecede sıcaklığım var. Zaten ekran kartımın ve işlemcimin sıcaklığını NZXT sıvı soğutucum üzerinden görebiliyorsunuz. 51 derece işlemcim, 70 derecede ekran kartımın sıcaklığı var. İşlemcim gördüğünüz gibi hiç yorulmuyor. %27'sini falan kullanıyor. 83 Watt'lık da bir işlemcimin TDP değeri bulunuyor. İşlemci sıcaklığımda gördüğünüz gibi normalde burada 56 diyor. Burada 49 diyor. Sanırım farklı sensörlerden okuyor. Şu anda aldığım FPS 99, 100 aralığında ultra ayarlarda 2K'da gayet güzel değerler alıyorum. Avatar'ı ben bu aralar çok bayağı sardı. Hem oyun testlerine ekliyorum hem boş zamanlarımda oynuyorum. Yalnız şu haritalandırma olayı çok biraz garip. Farklı yerlerde farklı görevler var.
Özellikle burada ev tarafında bayağı bir görev veriyor. Sizi bayağı bir uzaklara gönderiyor. Ben haritanın bayağı bir bölümünü açtım ama şöyle genel haritaya baktığınız zaman koskoca bir dünya arkadaşlar. Yani ben daha oyunun başında sayılırım. Normalde görev alıp oyunu oynamak, size göstermek isterdim ama oyun testlerini fazla uzun tutmayıp farklı oyunlarda mümkün mertebe göstermeye çalışacağım. Şöyle şurada bir hayvan falan bulabilirsem yemelik bakacağım, vurmaya çalışacağım. Bu arada gerçekten Avatar açık dünya oyunu ve çok keyifli arkadaşlar. Bayağı bir görevler var. Kolay kolay ölmüyorsunuz, düşünce falan. Canınız azalıyor falan ama öyle çok yüksekten düşüp de öldüğümü görmedim. Şuradan bir atayım kendimi. Bakın bayağı bir yüksek. Evet, öldüm. Demek ki bu kadar yüksekten <laughs> ölünüyormuş. Ama normalde şelaleden falan atladığım zaman genelde ölmüyorum. Şurada yemek yapıyorum. Eğer hayvanlardan avladığım falan yemekler varsa bayağı bir yemek falan yapıyorum. Benim bir tane etim varmış. Bir tane etle maalesef yemek olmuyor. Avatar bu şekilde arkadaşlar. Hayvan bulamadık. Geri tekrar başladığımız noktaya döndük. Ama oynadığınız zaman şöyle göstereyim. Gayet kaliteli ve keyifli bir oyun. Silahlarınız var. Görev esnasında düşmanlardan falan böyle silah kullanabiliyorsunuz. Ok kullanabiliyorsunuz. Ben daha o kanatlı yaratığı falan açamadım. Avatar değerleri sistemde bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi başka bir oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki oyunumuz Spider-Man Miles Morales. Nasıl okunduğunu hala çözemedim. Öncelikle ayarlardan görüntü ve grafik tarafına gireceğim. Özel tam ekran 2K arkadaşlar. Yenileme hızı 144 Hz. Nvidia Reflex düşük gecikme açık. Bakın bu noktada DLSS çerçeve oluşturma kapalı arkadaşlar. Yani DLSS'i açmıyorum. Grafikler tarafına geldiğim zaman da çok yüksek var. Daha ötesi var mı? Yok herhalde. Düşüğe geçiyor. Geri çok yüksek yaptım arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir oyuna dönüyorum ve oyuna şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Şu anda aldığım FPS şehrin içindeyim. 94, 100, 101 şeklinde değişiklik gösteriyor. Şu yukarı bir uçalım. 112, 110. Ekran kartımın %84'ünü kullanıyor arkadaşlar. 63 derecelik bir sıcaklık var. Yine NZXT'nin soğutucusunun ekranında 62 derece civarında yazıyor arkadaşlar. 213 Watt şu anda anlık tüketim var. İşlemci tarafında da arkadaşlar 109 Watt'lık bir tüketim var. 61 derecelik bir sıcaklık var. Aldığım FPS 80, 90, 98. Şimdi bunu normalde 90 alırken 85 alırken durdurdum. Ayarlar kısmından görüntüye tekrar dönüş yaptım. Işın izleme ve yansımalar açık arkadaşlar. Otomatik oyunun bana verdiği çok yüksek. Ekran kartım yüksek olunca otomatikman ışın izlemeyi de yüksek detaylara almış. DLSS çerçeve oluşturmayı şu noktada bir açalım. Uygula diyelim. Devam et diyelim. Geri tekrar oyuna bir dönüş yapalım. Bakın arkadaşlar, az önce 90-85 FPS alırken aynı noktadan devam ettiğimde şu anda 156, 160, 170 FPS dolaylarına 2K ultra ayarlarda ışın izlemem açıkken çıkabiliyorum ve gayet müthiş bir şey bu. Yani FPS'imi neredeyse değil rahatlıkla ikiye katladığını söyleyebilirim ve görüntü kalitesinde herhangi bir kayıp yok arkadaşlar. Yani görüntüler kesinlikle ama kesinlikle beni rahatsız etmiyor. Gayet keskin ve güzel görüntüler verdiğini söyleyebilirim. Şu anda aldığım FPS'ler 143, 165 ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde donmadan, kasmadan oynayabiliyorum. 180, 190 güzel FPS'ler. Spider-Man Miles Morales bu şekildeydi. AAA oyunlardan devam ediyorum. Şu anda gayet güzel FPS'ler alıyorum. Rekabetçi oyunları da en sona saklayacağım arkadaşlar. Bu oyun bu şekildeydi. Değerleri durdurup bakabilirsiniz. İsterseniz başka bir oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki oyunumuz Ghost of Tsushima. Bunu da söyleyemiyorum. Oyunların isimleri garip arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyuna şöyle bir dönelim. Bakın şu anda 115-116 FPS alıyoruz. Ekran kartımızın tamamını kullanıyor. Hemen ayarlardan display tarafına bir giriyorum. Şöyle bir göstereyim. Full screen 2560'a 1440 çözünürlükte. Dikey eşitleme açıkmış. Bunu kapatalım arkadaşlar. Yani monitörümüzle 144 Hz'e sabitlemesin. Alabildiği kadar FPS alsın istiyorum. Upscale metot tarafında off. Yani herhangi bir upscale durumu yok. Bakın burada Nvidia DLSS, AMD FSR 3 vesaire destekliyor. Grafik tarafına geldiğim zaman da oyun ön tanımlı en yüksek ayarlarda geliyor. Geri tekrar oyunuma döneyim. Şöyle biraz hareket edelim arkadaşlar. Bakın 114, 115 FPS falan. Şöyle aralardan, derelerden biraz gidelim. Oyunun ilk başı yaralı olduğumuz sahne arkadaşlar. Şöyle biraz aydınlık bir bölüme çıkarsak daha iyi görürsünüz oyunu. Şimdi ekran kartımın tamamını kullanıyor arkadaşlar. 69 derecelik bir sıcaklık var. Gördüğünüz gibi NZXT'de de hemen hemen aynı değerleri veriyor. İşlemci tarafında da %17, %18 bir işlemci kullanımı var. 52 derece, 9.5 GB bir video belleği kullanımı söz konusu. 11.5 GB da RAM kullanıyor. Bu ayarlarda, ham ayarlarda aldığım FPS 114. Yine şimdi buradan display tarafına geleceğim arkadaşlar. Upscale metodu DLSS'e getireceğim. Upscale metot otomatikman dinamik oldu arkadaşlar. Bakın bu noktada video başında da anlattığım ayarlardan bir tanesi vardı. Frame Generation. Frame Generation kapalı bir şekilde uygula diyeceğim. Evet. Oyuna geri döndüm. Şu anda DLSS adaptif modda herhangi bir artı sağlamadı gibi. Aldığım FPS'leri hemen hemen alıyorum. Yine 109-110 FPS dolaylarında adamlara şuradan yakalanmadan gitmem gerekiyor. Şimdi burada durdurayım. Yani oyunu ilerletmeyelim. 113 FPS, 114 FPS alıyoruz. Yine display tarafından bakın bu noktada Frame Generation arkadaşlar, DLSS Frame Generation yapıyorum ve uygula diyorum. Geri tekrar oyunuma döndüğümde bakın arkadaşlar aynı noktada FPS'im 212, 213'e çıktı ve akıcılık arttı. Görüntüde herhangi bir kayıp olmadan çok rahat bir şekilde gördüğünüz gibi oyunumuzun FPS'ini ikiye katladık. Ve oyundan aldığımız keyfi, aha yakalandık. Hemen içeri girebilir miyim? Ah, yakalandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar FPS'imizi arttıran bir unsur Frame Generation. Tabi bizde oyun becerisi çok ekstrem olmadığı için gördüğünüz gibi başa döndük. Burada sessiz gitmem gerekiyor. Bu oyunda bayağı bir oynadığım oyunlardan bir tanesi. Kendi bilgisayarımda oynuyorum. Bu arada arkadaşlar kendi bilgisayarımda da Intel i7 14700K kullanıyorum ve gayet memnunum diyebilirim.
AAA oyunlarını seviyorsanız arkadaşlar yine Sony yapımı olan Ghost of Tsushima'yı kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel oyun. AAA serisi oyunlar sistemde bu şekildeydi. İsterseniz bir Forza deneyelim. Forza'da bakalım neler yapabileceğiz. Daha sonrasında da rekabetçi oyunları deneriz. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki oyunum Forza 5. Şimdi arkadaşlar öncelikle ayarları size şuradan göstereceğim. Bakın 195 FPS dolaylarındayız. Ayarlar tarafına gelip video dediğimiz zaman 2560'a 1440, kare hızı açılan çeşitli, dikey senkronizasyonumuz kapalı. Bakın bu noktada dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. DLSS kapalı ve kare oluşturma da gördüğünüz gibi kapalı. Grafikler tarafına geldiğim zaman da ön tanımlı olarak ekstrem ayarlarda, yani aldığım performans şu an ekran kartımdan aldığım ham performans. Ekran kartımın tamamını kullanıyor. 65 derecelik bir sıcaklık var. 243 Watt civarında bir TDP değeri bulunuyor. İşlemci tarafında da arkadaşlar 55 derecelik bir sıcaklık, %28 kullanım, 85 Watt'lık bir TDP, 11 GB RAM kullanımına ham performansta 200 FPS alıyorum. Bu oyunun sevdiğim noktalarından bir tanesi arkadaşlar optimizasyonunun gerçekten çok güzel olması. Şu anda boş bir arazi tarafındayım. Şöyle biraz daha böyle yarış pistlerine doğru gideceğim arkadaşlar. Oo, bu arada gördüğünüz gibi spoilerım havalandı, araç uçmasın diye. Evet, şöyle biraz daha gidelim. 210, 209 FPS'te çok bir çeşitlilik olmuyor. Şimdi bunu durduracağım. Ayarlar diyeceğim. Buradan DLSS süper çözünürlük otomatik oldu. Kare oluşturmayı da kendisi otomatikman açıyor. Gördüğünüz gibi refleks düşük gecikme de açıldı. Bunu kaydet diyeceğim arkadaşlar ve oyuna geri tekrar dönüş yapacağım. Evet, bakın az önce aldığımız FPS'in yanı sıra şu anda 250 civarına çıktı FPS'imiz. Oyunun zaten optimizasyonu mükemmel olduğu için 200 FPS dolaylarından ortalama FPS'imi bir 55-56 FPS dolaylarında artırdığını söyleyebilirim. Şu anda %99 kullanım var arkadaşlar. İşlemci tarafında %19 kullanım var ve oyun gerçekten 2K'da yağ gibi akıyor. Keşke 4K bir monitörle deneme şansım olsaydı ama maalesef ofisimde şu anda 4K monitör olmadığı için 4K'da test yapamıyorum ama böyle bir sistem aldığınızda emin olun 4K'da da çok müthiş oyun performansı sizi karşılıyor olacak. Forza'da keyif alarak oynadığım oyunlardan bir tanesi. Gerçekten bu oyunu da araba yarışı sevenler için önerebilirim. Şu anda optimizasyonu en iyi oyunlardan bir tanesi. Herhangi bir donma, takılma kesinlikle olmuyor arkadaşlar bu oyunda. Gördüğünüz gibi AAA ise oyunları bitirdik. Şu anda isterseniz biraz da rekabetçi bakalım. FPS değerlerini zaten siz de gözünüzde gördünüz. Sıcaklık değerlerini anlık olarak zaten NZXT'nin kendi ekranlı sıvı soğutucusunun ekranından da görebiliyorsunuz. Özellikle bu şekilde ayarladım ki buradaki değerlerle buradaki değerler tutuyormuş, siz de karşılaştırın diye. İsterseniz şimdi de rekabetçi oyun deneyelim. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki oyunum tabii ki rekabetçi oyunlarda en sevdiğim oyunlardan bir tanesi olan Valorant arkadaşlar. Valorant'ta bir ölüm kalım maçı girdim. Yine değerleri sol köşede Afterburn uygulaması üzerinden görebiliyorsunuz. Bakalım kaç FPS alacak? 430'lardayım şu anda. Bu arada 2K monitörümle oynadığımı tekrar hatırlatayım.
Oo. Ha, ayarları göstereceğim. Şuraya bir saklanayım, durdurayım. Görüntü tarafında pencereli tam ekran 2K çözünürlük, kısıtlamalar kapalı. Grafik kalitesinde de durdurup bakabilirsiniz. Her şey en yüksekte. Evet, böyle oyunumda aldığım FPS değişiyor. 400, 390, 375. Oo. Bu arada burada da göstermek istiyorum. Nvidia Reflex düşük gecikmeyi burada da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Rekabetçi oyunlarda bayağı bir işinize yarıyor. Gördüğünüz gibi adamı gördüm, ateş ettim, adam sola kaydı ama yine de onu vurmayı başardım. Bu da tabii düşük gecikmenin verdiği artılardan bir tanesi. Hop, gördüğünüz gibi baya baya işe yarıyor bu teknolojiler. Siz değerlere bakın arkadaşlar, ben kontrol etmeyeceğim. Adamın etrafında dans edeceğim. Kelebek gibi, arı gibi uçar, kelebek gibi sokarım.
Kelebek gibi uçar, akrep gibi sokarım.
Bu arada Valorant'ı seviyorum ya, güzel oyun. Üf, headshot güzeldi yalnız. Headshot harbiden iyiydi. Bak o vuruş yalandı. Gerçekten o vuruş yalandı. Öyle bir vuruş yok yani. Valorant bazen sapıtıyor. Şu ana kadar 8 kişi vurmuşum. İkinciyim. Şunlar tabii AFK'lar. AFK niye kalıyor onu da anlamış değilim. Aha bak orada hop. Of, çok iyi. Of, onu da bak gördüm. Önce bana ateş etmesine rağmen gene de vuramadı. Evet, rekabetçi oyunlarda bu şekildeydi arkadaşlar. Valorant 400 FPS dolaylarında baya baya oynuyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi isterseniz bir de CS deneyelim. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki rekabetçi oyunumuz CSGO 2 arkadaşlar. Öncelikle buradan ayarları size göstereyim çünkü oyun içerisinde gösterdiğim zaman beni çabuk öldürüyorlar. Görüntü moduna geldiğimiz zaman 16'ya 9 tam ekran 2K arkadaşlar. 143 Hz'e sabitlemişiz çünkü monitörümüz 144 Hz. Gelişmiş tarafına geldiğimiz zaman şöyle bir durduracağım, siz bakabilirsiniz. Oyuncu kontrastını artır, etkin, dikey eşitleme kapalı, yüksek yüksek, şu noktayı durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bir oyuna gireceğim, ölüm kalım diyeceğim. Yine FPS'leri görmeniz için köşe kısmı Afterburn'u zaten gördüğünüz gibi oyunun başından beri kurmuştum. Ya çok fazla terörist var. Ben şimdi buraya geçersem bot bot bot, bu ne ya? Durun oğlum, bir saldırmayın lan, dur. O ne lan? La bir durun lan. Oo, beni AWP ile avlayacaktı. Onu da vurduk, çok iyi. Oo, iyi denk geldi. Aa, polis de bana sıkıyor. Lan ben polis değil miydim zaten? Herkes tek mi açtık yoksa? Bu arada benim nişangahım nerede ya? Evet arkadaşlar, oynanmıyor. Gerçekten oynayamıyoruz. 330 FPS. Siz FPS değerlerine şöyle bir bakın. Nereden sıkıyorsun? Sen benim orada olduğumu bir kere ne biliyorsun? Bu arada ben öldürdüm mü lan? Ha, başkası sıkmış adamı. Ya dayıcım bir dur ya. Sen kimsin ya? Hah, al bakayım. Yedin mi?
320-330 FPS değerleri inşallah takip ediyorsunuzdur. Okuyamam. Ben burada anca tavuk öldürüyorum arkadaşlar. Bak bak her yerden sıkıyorlar. Her yerden ateş var. Aha bu silah da güzel ha bak. Arkadaş nişangah berbat ya. Ben böyle oynayamıyorum. Değerleri gördünüz arkadaşlar. Ortalama aldığımız FPS 250-300 değişiyor. Bak adam bizi şak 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 vurdu bitirdi ya. CSGO'da bu şekildeydi. Haydi finale. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte İncehesap ve NZXT işbirliğiyle oluşturulmuş Magic Gold isimli sistemi sizlerle birlikte inceledik. Ben gerçekten çok beğendim. Ekranlı sıvı soğutucu, RTX 4080 Super, Intel i7 14700K gibi mükemmel konfigürasyonlara, donanımlara sahip bir sistem. Sistemin güncel fiyatını kontrol etmeniz için aşağı açıklamalar kısmına link bırakacağım. Oradan girip hem güncel fiyatına bakabilirsiniz hem de sistemi inceleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.